Getiriyorsun.
Evet, bugün hüzünlü bir günümüz. Kürşat'ımızı ve Hilal'imizi kaybettik. Aslında çok masum e, bir hareketle, arkadaşlarıyla sosyal faaliyette bulunmak, sportif bir faaliyette bulunmak üzere gittikleri yolun dönüşünde elin bir kaza sonucunda Hilal'imizi ve Kürşat'ımızı kaybetmiş durumdayız. Bunun üzüntüsünü yaşıyoruz. Tabii yani söylenecek söz bulamıyor, bulamıyorum. Sözün bittiği yerdeyiz. Ee, Allah'tan geldik, Allah'a döneceğiz. Yani hiçbir şey diyemiyorum. Sadece şunu ifade etmek istiyorum. Ee, Hilal ve Kürşat hep kalbimizde yaşayacak. Havacılık ve Uzay Bilimleri Fakültemizde yaşayacak. Uçak Gövde Motor bölümümüzün iki sınıfına Hilal'imizin ve Kürşat'ımızın ismini vereceğiz. Bugün öğleden sonra senatomuz var. Senato kararı alarak ikisinin de ismini Havacılık Fakültemizde yaşatacağız. Bunu sadece söyleyebilirim. Elimizden gelen başka bir şey de yok. Tabii bu arada on dokuz tane de arkadaşlar da şu anda yaralı, tedavi görüyorlar. Onlara da acil şifa diliyorum. Ailelerine sabır diliyorum. Ee, söyleyecek bir söz bulamıyorum.
وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْأَمْوَالِ وَنَقْصٍ مِنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. Cenab-ı Hak okuduğum ayeti kerimelerde şöyle buyuruyor. Ey müminler, bizler sizleri çeşitli şekillerde imtihana tabi tutacağız. Kiminizin canından, kiminizin malından, kiminizin ürünlerinden eksilteceğiz. Ama bütün bunların sonunda sabredenleri müjdele. Başlarına bela ve musibet gelen insanlar, biz zaten Allah'a aitiz, Allah'tan geldik, Allah'a döneceğiz derler. İşte böyle tavır gösterenlere Allah rahmet edecek, mağfiret edecek ve bunlar hidayette olmuş olacaklardır. Cenab-ı Hak bu iki kardeşimize gani gani rahmet eylesin. Amin.